En yakın arkadaşına bile travmalarını şakayla anlatan bir kuşaktan yine çok ciddi ülkesel bir konuda da hiç şaka yapmamasını beklemeyin bence. Neden bu protestolara katılan insanların çok büyük bir kısmı genç? Kimsenin günahını da almak istemiyorum ama sürekli tembel olmakla ve böyle her şeyin kolayına kaçmakla suçlanan Z kuşağına karşı heh gidin de görün şimdi dünyanın kaç bucak olduğunu falan gibi evden oturup işlerin nereye gideceğini bekleme gibi sadist bir yaklaşım yoktur umarım bazı güruhlar tarafından. Barışçıl ve kanun çerçevesi dahilindeki protesto hakkınıza da o bizden geçti diyecek kadar hayattan emekli olmayın bence. Şu an pozisyonda olan en çok oy alan muhalif figür tutuklandı ve senin maça yapma videon 10 Türk televizyon kanalından daha fazla izleniyor. Dolayısıyla bir ölçüde gündemi sen belirliyorsun. Biraz bu gündeme odaklanalım istersen demek haklı bir isyan bence. Önemli şeyler konuşacağız yine gündemle ilgili ama mizahın neden protestolarda çok önemli olduğu ile ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Maket, Toma, Pikachu, komik pankartlar vesaire. Bence protestocuların da ne oluyor ya, savaşta mıyız? Biz mutlu ve huzurlu olmak için buradayız. Neşemizi de kaybetmedik. O şekilde devam edelim gibi bir mentalde kalmaları için çok önemli. Protestolara dışarıdan bakan bir göz olarak da düşündüğünüz zaman sürekli öfkeli, düşmancıl bir kalabalık portresi yerine arada şaka yapan gençler görmek, tamam bunlar bizim günlük hayatta konuştuğumuz, şakalaştığımız ve bir amaç için toplanmış insanlar algısı için de çok önemli ve bu doğru bir algı. Protestocu gençlerde inanılmaz düşmancıl bir tutum olsa belki bu müdahaleler biraz daha normal gözükebilirdi bazı insanların gözünde. Aslında bir ideoloji için bile orada toplanmamış barışçıl gençlere yapılan bu tarz sert müdahaleler absürt gözüküyor. Gençlerin bu ılımlı ve esprili tarzı polisin sert müdahalesini iyice yersiz gösteren bir şey. Son iki şey söyleyeyim bu konuyla ilgili. The medium is the message diye bir şey vardır. Yani iletişim kurduğunuz platformun doğası ve yapısı kurduğunuz iletişimi de belirler. Yazılı iletişimde çok daha fazla detay verebilirsiniz. Görüntülü iletişimde mimiklere yer vardır. Z kuşağının çocukluğundan beri iletişim kurmak için kullandığı uygulamalar da özünde eğlence için yapılmış uygulamalar. TikTok ve Instagram'ı düşünün. Dolayısıyla mizahın ve esprinin bir noktada bir yerde yer almadığı bir iletişim şekli, kendini ifade etme şekli bu kuşağa çok ters ve yabancı. Z kuşağındaki çok fazla insan kendi kişisel hayatında bile en büyük karanlık taraflarını, travmalarını, en üzgün olduğu şeyleri hep espriyle anlatma eğilimindedir. Dolayısıyla en yakın arkadaşına bile travmalarını şakayla anlatan bir kuşaktan yine çok ciddi ülkesel bir konuda da hiç şaka yapmamasını beklemeyin bence. Başka önemli bir şeye geçmek istiyorum. Soru sorarak başlayacağım. Neden bu protestolara katılan insanların çok büyük bir kısmı genç? Protesto edilen şey gençlere özgü bir durum mu?
Ben çok uzun süre 30'larında 40'larında insanlarla çalıştım ve bir sürü farklı sektörden insanla çalıştım. Bankacı, muhasebeci, organizatör, doktor, mühendis, hepsi de senelerdir ya ekonomi çok kötü, şu kadar şey alıyorsun para bitiyor ya da işte adalet mi kaldı, hukuk mu kaldı ya her şey birbirine girdi falan diye yakınır. Nerede bu insanlar o zaman? Eğer orada protesto eden Z kuşağıyla aynı derecede etkileniyorlarsa, belki daha bile fazla etkileniyorlarsa olup biten şeylerden, neden haklarını savunmak için orada değiller? İşte yuvaları var, çolukları çocukları var. Ben herkesin seçimini okeyim ama sadece şunun da altını çizmek istiyorum. Protesto eden insanlar da tıp öğrencisi, mühendis, yarın öbür gün belki devlete çalışabilme ihtimalini düşürüyor. Veya insanlar gözaltına alınıyor, tutuklanıyor, ediyor. Yani bu gençlerin de uğruna çalıştığı, okuduğu, çaba sarf ettiği bir potansiyeli var, geleceği var. Dolayısıyla risk herkes için geçerli. Şunu anlıyorum ya, 30, 40, 50 yaşında Türkiye'de yaşayan bir insan olarak birçok şey inancınızı kaybetmiş olabilirsiniz, yorulmuş olabilirsiniz, artık bir takım şeyler çözülemeyecek gibi gözüküyor olabilir ama neticede kanun dahilinde barışçıl protestolara katılmak sizin medeni bir hakkınız ve bunu bile kullanmaktan pes etmiş derecede yorulduysanız, hayattan çekildiyseniz o zaman bir şeyleri değiştirmeye çalışan gençlerin üstünde ağırlık, yük oluşturuyorsunuz bence. O kadar uzun süre bu sistemin içerisinde yer aldınız ki köreldiniz, karardınız ve artık o yükün ve sorunun bir parçası oldunuz o zaman. Bu eylemsiz halinizle ve yarattığınız ağırlıkla. Kaçırdığım bir şey varsa söyleyin lütfen. Suçlar tonda konuşuyorsam özür dilerim. Eminim herkesin sebepleri vardır. Ama sebep ne olursa olsun ortada da bir netice var, öyle söyleyeyim. Kimsenin günahını da almak istemiyorum ama sürekli tembel olmakla ve böyle her şeyin kolayına kaçmakla suçlanan Z kuşağına karşı heh gidin de görün şimdi dünyanın kaç bucak olduğunu falan gibi evden oturup işlerin nereye gideceğini bekleme gibi sadist bir yaklaşım yoktur umarım bazı güruhlar tarafından. Bakış açınız ne olursa olsun eğer olup biten şeylerden memnun değilseniz barışçıl ve kanun çerçevesi dahilindeki protesto hakkınıza da o bizden geçti diyecek kadar hayattan emekli olmayın bence. Ama tabii siz bilirsiniz, kimseye ne yapacağını söyleyemem. Boykotlar konusunda bir iki şey söyleyeceğim. Önceki bölümde nispeten değindiğim için çok uzun tutmak istemiyorum. Fakat Özgür Özel geçenlerde Espresso Lab'in boykot edilmesi gerektiğini söyledi. Benim bu konudaki eleştirim sadece şuydu. Boykotun çok etkili bir şey olduğunu düşünüyorum kesinlikle ama bir işletmenin, markanın boykot edilmesi gerektiğini söylüyorsan neden boykot edilmesi gerektiğini de bize göstermen gerekiyor. Olup bitenle Espresso Lab'in ne alakası olduğunun bağını bize gerek bir belgeyle gerek onu açıklarken anlatman lazım. Daha sonra bana ben bunu yazınca insanlar göndermiş. Espresso Lab'de Bahçeli kahve içmiş, Bilal Erdoğan kahve içmiş, ikisi kahve içerken fotoğraf atmış. Ayrıca Espresso Lab'i kuran kişinin babası eski İstanbul Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın kuzeniymiş. Ben bu yapılan toplu çağrının davamızla bağlantısını komplo teorisyeni gibi noktaları internette birleştirerek veya tanımadığım insanların Instagram storylerini okuyarak öğrenmek durumunda değilim. Bu çağrıyı yapan kişi bana bu bağlantıyı anlatmalı bence. Protestoların ivmesini ne kesebilir, bu sinerjiyi ne bozabilir diye sorarsanız bence en büyük cevap Biri bu tarz şeyler. İnsanlara kolektif bir eyleme çağrılması ve daha sonra boykot etmemize aslında o kadar da gerek yokmuş diyecekleri, rezil oldukları bir durumda bırakmak. Espresso Lab örneği bu kadar dramatik değil tabii ki neyse ki ama ben genel bir tutumdan bahsediyorum. Genel olarak boykotun çok etkili bir şey olduğunu düşünüyorum. Evet, boykotun verdiği ekonomik bir zarar oluyor mu? Oluyor ama İstanbul Belediye Başkanı'nın henüz herhangi bir suçu kanıtlanmadan tutuklanmasının uzun süreçteki ekonomik etkisi bu boykotun etkisinin kim bilir kaç katı olacak. Şimdi işin linç kısmından bahsetmek istiyorum. Şu yanlış bence. Espresso Lab'de kahve içen insanları görüp yuh diye bağırmak. D&R'dan alışveriş yapıyor. Kitabı tutmayı bilmiyor. Şunlara bak. AKP'liler böyle falan diyerek aslında adalet gibi kapsayıcı bir meseleyi böyle şeylere indirgemek hata bence. Şunu da söyleyebilir miyim? Yani ben böyle şeylerden bahsedeceğimi gerçekten hiç düşünmemiştim. Dediğim gibi Türkiye siyasetine de genel olarak siyasete de inanılmaz bir ilgim veya sevgim yoktur. Bu süreçle ilgili ve bu süreç bittiğinde de direkt çıkacağım yani siyasetten, haberiniz olsun. Ben ana konu adalet olduğu için aslında siyaset üstü görüyorum bunu. Şimdi bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. AK Partili ve MHP'li insanların bu ülkenin çoğunluğu veya en azından yarısı olduğu gerçeği her zaman sürekli karşımıza çıkan bir şey. Ne zaman mesele o grupla dalga geçmeye, karşılıklı sidik yarıştırmaya ya da birbirini ezmeye dönüşse 25 yıllık kümelerine çekiliyor herkes ve kendisi çalıp kendisi oynamaya başlıyor yankı odalarında. Bir şeylerin değişmesi için herkesin birbirine ihtiyacı var. En azından birbiriyle iletişim kurmaya kesinlikle ihtiyacı var. O zaman bunun ideali nedir? Sen Espresso Lab'den, D&R'dan alışveriş yapmazsın. Yapan insanın da yüzüne bakıp püh demezsin. Ya da internetten hakaret yazmazsın. Neden böyle diyorum? İki sebepten ötürü. Bir, adalet ve hukukun eşitliği için protesto yapıyorsun. Zaten çok güçlü bir şey bu. Yani daha da güçlü gözükmek için insanları ezmeye çalışmaya gerek yok. İki, millete saldırdığınız zaman herkes kendi algoritma kümesine kaçıyor ve bağlantı kopuyor aralardaki. Millet iyice birbirini duymamaya başlıyor. Öteki perspektiften bakalım. Eğer AK Partiliysen veya değilsen bilmiyorum. Ülkede bir adalet sorunu olduğunu düşünmüyorsan, İmamoğlu'nun içeri alınması gerektiğini, diplomasının iptal edilmesi gerektiğini, sosyal medya kısıtlamaları getirilmesi gerektiğini, bugün Türkiye'de bir siyasi yargılanmıyorsa bunun sebebinin tertemiz olması olduğunu düşünüyorsan adalet protestolarına katılan insanları takipten çıkmaman lazım bence. Birbirimizden kopmayalım yani, birbirimize kulağımızı tıkamayalım. Gerekirse yuh ya bu kadar mı haksız olunur diyelim ama tahammülümüz, toleransımız olsun. Öteki türlü şöyle oluyor çünkü herkes birbirine saldırıyor, sonra herkes kendi yankı odasına çekiliyor. O yankı odasının içinde Eşi benzeri görülmemiş bir yol kat ettiğini düşünüyorsun. Vay be, dünyayı değiştirdik, ülkeyi değiştirdik, şu sürece bak diyorsun. 3 sene sonra seçim geldiğinde bir geliyor sonuçlar. <gasps> Kimse fikrini değiştirmemiş. Biz kendimiz çalmışız, oynamışız. O kadar çok oldu ki bu. Dolayısıyla birbirine katılmayan taraflar arası iletişim kopmamalı. Birbirine iyi davranmaktan bahsetmiyorum. Çünkü böyle deyince hemen şey deniyor. Kusura bakma, ben ülkeyi bu hale getiren ya da gelmesine destek veren, İmamoğlu'nun içeri girmesine oh olsun diyen tiplere iyi davranamayacağım. Kimseye bebek gibi davranın demiyorum zaten. Ya şöyle söyleyeceğim. Hukukun üstünlüğünü ve adaleti savunmak kadar haklı bir pozisyon bu dünyada her insanoğluna nasip olmaz. Yani biz bugün bir batı ülkesinde yaşıyor olsaydık fikir ayrılığı yaşamamızın sebebi parti meseleleri olacaktı. Bir regülasyon konusunda katılmayacaktık birbirimize veya bazı batı ülkelerinde olduğu gibi kaç cinsiyet vardır meselesi 8 senemizi yiyecekti. Senin pozisyonun adalet olsun, hukuk herkese eşit işlesinse senin artık cheesecake yiyen birine avazın çıktığı kadar bağırmana falan gerek yok. Sen o kadar güçlü ve o kadar saygın bir şeyi savunuyorsun ki ayağın yere sağlam basıyor bir kere. Biri sana neden adalet olsun dese 8 saat cevap verirsin oturduğun yerden. Bir de sana katılmayan insan ne diyecek? Hiçbir adalet sorunu yoktur mu diyecek? Bunu ciddi bir şekilde mi söyleyecek yani? Söylesin o zaman. Devam. Bazı konular olur. Haksız olduğunu içten içe hissedersin. O zaman ekstra bir algı gerekir. Bir ajitasyon gerekir. Bir agresyon katarsın. Bir dominant olmak için bir çaba sarf eder insan, bir şey yapar. Bu öyle de bir şey değil. Organize ve kararlı bir şekilde hukukun üstünlüğü için sakince devam. Bırak sana katılmayan içsin kahvesini. Evet, lincin bu kısmına karşıyım fakat hafif bir baskıyı onaylıyor olabilirim. Ülke gündemini değiştirmek isteyen insanlara hop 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 bir dakika gündemimiz var demek haklı bir isyan bence. Sabah kahveleri içildi mi? İşte cilt bakımını ihmal etmiyoruz diyen 4 milyon takipçili influencer'a hop. Şu an pozisyonda olan en çok oy alan muhalif figür tutuklandı ve senin maça yapma videon 10 Türk televizyon kanalından daha fazla izleniyor. Dolayısıyla bir ölçüde gündemi sen belirliyorsun. Biraz bu gündeme odaklanalım istersen demek haklı bir isyan bence. Gününün en sıkıcı karelerini paylaşmadan geçirdiğin bir hafta sana çok büyük bir zarar vermeyecek. Ha dersiniz ki bu sürecin ne kadar süreceği belli olmaz. Belki 6 ay sürer, belki 1 yıl sürer. Neticede influencerlar da buradan para kazanıyorlar. Bu da onların işi. O zaman sallıyorum %50 bu gündem, %50 günlük hayat gibi sürdürülebilir bir metoda geçilir. Fakat henüz daha bir hafta oldu olmadı. Yani bir hafta story atmadığı için iflas edecek bir influencer ben tanımıyorum. Özellikle Z kuşağını tabii övüyorum ama çok büyük bir dikkat dağınıklığı sorunu var. İşte ADHD'dir, zarttır, zurttur. Odak konusunda sıkıntı yaşayan bir kuşağın da bu konuda ekstra hassas davranması bence mantıklı. Gerçi Türkiye için bu eleştiri bildiğim kadarıyla çok eskiden beri yapılıyor. Gündemlerin hemen geçmesi ve insanların hani çok önemsediği bir şeyi 3 haftaya unutması eleştirisi. Yerinde bir titizlik olduğunu düşünüyorum şu an. Gündemi ekstra canlı tutma çabasının. Süreçle ilgili hiç paylaşım yapmayan influencerları bloklama kampanyası, engelleme kampanyası mantıklı mı bilmiyorum. Bence o kadar da değil. Bu da tamamen hani düşmanlaştırma şeyi olmasını istemediğim için öyle söyleyeyim. Anlıyorum ama ben sanırım katılmıyorum bu derecesine. Herhalde şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Sizin görüşlerinizi görmek isterim. Bu süreçte özel bu şekilde bu aktiflikte gidiyoruz. Umarım bir an önce en güzel şekilde sonuçlanır. Adalet yerini bulur diyelim. Bu iki tarafın da katılacağı bir cümle olacaktır herhalde. Umarım adalet yerini bulur. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz, beğendiğiniz, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sevgiler.